A ise B şeklinde iseli bir bileşik önermeyi veya cinsinden yazarsak A üssü veya B şeklinde yazabiliriz. Yani isenin sol tarafındakinin değilini alırız. Sağ taraftaki aynen durur. A ise B'nin değilini alırsak, De Morgan kurallarını buna göre uygulayacak olursak birincisi aynen durur. V diyoruz. İkincinin değilini alırız. Bunu burada uygulayalım. Q ise P dediğimizde şu birinci kuralı uygulayacak olursak birincinin değilini almışız. Veya diyoruz. İkinci aynen yazılmış. Evet, bu doğrudur. İkinciye bakalım. Burada P ise Q'nun değili var. Bu sefer ikinci uygulamak için birincisi aynen duracak. İkincinin değili alınacak. Arada V var. Birincisi aynen durmamış. Dolayısıyla bu yanlış. Diğerine bakacak olursak burada da A ise B'nin değili var. İkinci yine uygulanacak. Dolayısıyla parantez içindekinin birincisi aynen duracak. P üssü aynen durmuş. İkincinin değili alınmış. Q'nun değilinin değili kendisidir. Bu da doğru. Aradaki sembol de V. Dolayısıyla birinci ve üçüncü denklikler doğrudur.